Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber Zula'da arkadaşlar değişik bir şey yapacağız. Aslında değişik değil ama yani kanalımızda ilk olan bir şey yapacağız. Arkadaşlar bugün deste açacağız. E, deste açacağız arkadaşlar. Hatta çantaya gelelim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz desteleri açacağız. on altı yıldırım oyuncak var. Neon var arkadaşlar, ejder var. E, bu kaç, ka-, toplam kaç tane oluyor? yirmi, otuz altı, kaç, yirmi, on, kırk beş. kırk beş tane deste açacağız arkadaşlar. Hepsini şimdi mi açsam acaba? Evet, hepsini hemen böyle hızlı hızlı açalım. Deste açacağız arkadaşlar ya, normal. Başka bir şey yapmayacağız. O zaman e, neyden başlayalım? Ejderden başlayalım. Arkadaşlar bu arada güzel bir like bekliyorum. Devamı gelebilir. Şu Magnum üç yüz, tamam, çok yani çok iyi şeyler çıkmaz zaten. Zaten çok bir şey çıkmasını beklemiyorum da buradan. Tamam. P doksan güzel olabilir. A W P de iyi. Arkadaşlar devamını isterseniz like atmayı unutmayın. M dört yüz altmış sekiz ejder bak, bu güzel, bu yoktu. Hadi bakayım. En sonunda arkadaşlar gelenleri dizeceğiz. Tamam. Sunucuyu değiştirelim. Ee, otuz altı. Ee, biraz hızlı açacağım arkadaşlar çünkü çok fazla deste var. Yıldırım açalım. Hepsini aynı sunucuda açacağım o yüzden. O Glock yıldırım. Güzel bak. Zaten vardı benim de, neyse neyse. Neon açalım. Tamam. Zaten arkadaş çok bir ümidim yok dediğim gibi. Hani hepsi iyi ya. Bak Leon bir iyi oldu biraz. Oyuncu açalım. Tık tık dın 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 dın. Ejder hadi bakalım. Dın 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 dın. Oo, K doksan sekiz ejder. Şu bak iyi oldu. Hmm, ne yapacağım? Şu an gözüm kapalı arkadaşlar. Oyuncak açtık. O M P T yetmiş altı oyuncak bak, bu güzel oldu. Bakalım arkadaşlar ya. Yine oyuncak açtık lan. Avg oyuncak. Vardı gerçi ama neyse. Abi yine mi oyuncak açtık lan, neyse. Full oyuncak gitti. O M doksan üç oyuncak da sen. Güzel. Bu güzel. Ben M doksan üç yok gerçi ama. Ejderi açalım hadi. Arkadaşlar şöyle desen dürbün güzel şeyler gelirse hoşuma gider. Ya olmayan silahlara gelirse özellikle.
Sukut Ejder geldi. M dört abi. Arkadaşlar ben şunlar değil de şu yıldırım ve şeyden ümitliyim. Neon'dan ümitliyim. Dın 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 tıh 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 dın. Açalım. Pıp pıp bam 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 bam. Hadi. Tık tık dın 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 dın. O Deagle Ejder vardı gerçi. Tamam yani. N doksan üç R de vardı. Tamam abi, şimdi geldik. Yıldırım atacağım hadi. Yıldırım fazla arkadaşlar, o yüzden yıldırım atacağım. Dın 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 dın. Oha, D S L bir yıldırım bak, bu yoktu. Mekatronik vardı, bu güzel oldu arkadaşlar, bunu kullanırım bak. Dın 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 dın. P doksan tamam. Hadi bakayım. Pis, pis, dım, bım, bım. Fatih Yıldırım lan. Var mıydı? Fatih Yıldırım. Bir dakika Fatih. Neredesin lan? Fatih. Bir dakika lan. Abi Fatih Yıldırım ha varmış lan. Boş yere gaza geldim neyse. <laughs> Hadi bakayım Yıldırım koleksiyon. Tık ding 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 ding. Avuk Yıldırım tamam. Gerçi vardı onlar bende ama. Oyuncu açalım. Pis pis bam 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 bam. Ne o? Hmm. Tık dın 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 dın. Dın. Bım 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 bım. Yıldırım hadi bakayım. Tık tık dın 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 dın. Blok on sekiz vardı. Hadi. <clears throat> Böyle olmayan silahlara gelsin arkadaşlar. Şu an aklıma çok gelmiyor da. Şunu açalım. Bam bam. Hmm. Tık tık dın dın. O blok neon. Tamam bak bu güzel oldu. Ondan var mı? Vardı galiba da neyse. <clears throat> Tık tık dın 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 dın. Fenefal Yıldırım. Evet, son on beş destemiz arkadaşlar. on altı mı on beş mi ne? X C R L, D S R bir tamam. Yani şu an on beş. Yıldırım açalım. Dın, çık çık ding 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 ding. Ding. Tık tık don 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 don. Evet. Arkadaşlar normalde efsane premium falan da vardı. Onları videodan önce açtım. Sadece koleksiyonlar kalsın dedim. Dın dın dın. M dört yüz altmış sekiz yıldırım vardı gerçi. Tamam. Ne var açayım bir tane.
Bim bam balam balam. Şunu açalım. Keşke kasaları da bıraksaydım ya. Kasa da vardı. Fa- Fatih Yıldırım geldi, tamam. S s dın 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 dın. U T S Yıldırım. Tamam. Dın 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 dın. Tamam, hepsinden üç tane mi oldu? Yok, hepsinden iki tane kalsın arkadaşlar. <clears throat> Hatta bir elde belki oynayabiliriz süremiz varsa. Oyuncak tamam. Oyuncak yoktu galiba. Neyse. Tı tı dın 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 dın. <clears throat> Güzel ya. Hatta bunlardan çok bir şey beklemiyorum dediğim gibi ama. Ya fena değil ya çıkanlar. Tı tı dın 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 dın. Şunu açalım ya onu. Evet, hepsinden bir tane kaldı. Tı tı dın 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 dın. Evet, son arkadaşlar şu iki tane. Ya, iki tane diyorum, üç tane. Rastgele açacağım. Ne oluyor lan? Abi <laughs> ya oğlum ya. Oyuncu açtık, tamam. Acaba nerede şu an masum? Kullan deyin bari. Neon açtık, tamam. A P Neon. Vardı mıydı hatırlamıyorum. Evet, Yıldırım. Arkadaşlar bunu da hangi sunucuda açalım? Bunu Pro ikide açacağım ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tabi bir şey beklemiyorum zaten de. Son destemiz. Açtım. Tamam. <clears throat> Şimdi ne çıkardık, çıkardık arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar ben tarihin bir sınırsız çıkarmıştım. Pro on ikide var sınırsız. Abi kelebek kar kelebek çıkarmıştım ya. Şunu çıkardığımda çok mutlu oldum valla. <clears throat> Çok güzel değil mi lan şunun sarılığı falan, neyse. Arkadaşlar ben bir süreye bakayım. Eğer süremiz varsa yani bir maç girelim. Olmazsa zaten bitireceğim videoyu. Hadi o zaman arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Süremiz bir yedi sekiz dakika falan varmış. O yüzden ben bir tane el gireyim dedim. Şöyle M dördü özelleştirelim arkadaşlar. Tamam, şöyle güzeldir ya. Girelim arkadaşlar, ben rastgele şöyle bir tane açayım. Ölüm maçı normal rastgele. Metro. Çok uzun sürmesin yalnız maç ya vallahi. <clears throat> Arkadaşlar burada kalem ucum var. Monitörün altında duruyor hemen.
Rakip takımı yok et.
Hadi bakayım. Tamam, D S R hadi bakalım. Şöyle yapayım. Arkadaşlar ne kullanalım? Aa, Avg'la devam edelim ya. Ben taarruzum bildiğiniz üzere. Şşt dur lan.
Arkadaşlar bayağıdır D S L ile oynamıyorum bu arada. <laughs> Bayağı ağırmış ya silah. Hem gibi bayağıdır oynamıyorum D S L ile. Lan bu ne? Ha bu öbür stil ya, blok. Bu arada ben şeyi de değiştireyim bir dakika. Hemen şöyle kullanıyorum. Sesi de biraz kısayım arkadaşlar. Kulağınızı delmek istemiyorum. Evet, umarım çok daha az gelmiyordur. Lan abi kaçırdım. Kaçırdığım vuruşa gel. Hop. Bir reload yapmak istiyorum da şu an yapmayacağım. Güzel kartlar geldi ya en azından. Çok umduğum, umduğumdan daha kötü de gelebilirdi. Glon yeni metasını hiç sevmedim ya ben. Yani güzel ama biraz değişik. Lan bu ne? Ben mekatronik dürbün kullan. Arkadaşlar stilleri falan da değiştirmedim. Yeni stiller yapacağım ya. Vallahi en sevmediğim iş. Desteleri açmak çok keyifli ama şey, e, şey çok kötü. Oha lan ayı. Şeyler çok kötü böyle stilleri ayarlamak. Ya bu maç da biraz uzun sürecek. Arkadaşlar ben bu, bu maçı biraz keserim biçerim. Çünkü gerçekten yani siz, mesela, yani mesela ben on dakika oynarım arkadaşlar, siz şöyle bir yedi dakika falan görürsünüz. Çünkü çok uzun yani, o kadar uzun tutmak istemiyorum videoyu. Videonun anası çünkü deste arkadaşlar. Yani desteleri açmak. O yüzden. Ah be. O yüzden arkadaşlar çok uzatmak istemiyorum. Ben de şuradan içeceğimi de içeyim. Bakın arkadaşlar bunu da yeni çıkardım ya. Zehir dürbünle zehir kurak ma abi kelim ya, dördüncü olduk. O zaman arkadaşlar ee, videomuz bitti. Buraya kadar izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar sizlerle e, kalan destelerimi açtım. on altı tane şey yıldırım, iki tane şey, on tane neon, on tane şey ejder, dokuz tane de neydi? Oyuncak, evet. Arkadaşlar bence e, güzel bir açılım oldu. İyi çıkanlar oldu, kötü çıkanlar oldu. Ufak da bir el attık. Arkadaşlar e, diyeceğim çok bir şey yok. Yani görüşürüz. Bir de şey diyecektim. Arkadaşlar e, çekiliş yapacağım artık. Sonraki yani bir iki üç video sonra arkadaşlar burada çekilişimiz var. Silah çekilişi ya da ekstra ekstra işte artık.
Arkadaşlar yapmak için, yani katılmak için yapacağınız tek şey arkadaşlar, kanalıma abone olup ve yorumlara şey oyun isminizi yazmanız. Şöyle yapacağım ben. Oyun isminizi yazdınız arkadaşlar. Rastgele bir tane birini seçeceğim. Ona arkadaşlık atacağım arkadaşlar. Kabul edeceksiniz. Ben de size istediğiniz silahı vereceğim. Yani çekilişimizde olan silahı vereceğim. Bu kadar arkadaşlar. Yapacağınız bu kadar. Başka hiçbir şey yok. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.